Selçuk Hoca gelmedi mi hala?
Geldi ama hemen çıktı. Aman Allah'ım.
Ne oldu? Bembeyaz kesildi yüzün.
Yo, yok bir şey.
Selçuk Hoca ne zaman geleceğini söyledi mi?
Hayır, hiçbir şey söylemedi Selçuk Hoca.
Of, bir yakalayamadım ya.
Bu Deniz'in annesi.
Selçuk odasında mı?
Yok hocam, görmedim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hocam hiçbir şey, ders için gelmiştim.
Selçuk nerede?
Bilmiyorum hocam, biraz önce çıktı.
Ben Selçuk'a bir C D vermiştim de onu almaya geldim.
Bu mu? Heh, e, ben de bunu ders notları için kontrol edecektim.
Bu yanlış C D. Bu C D'de üst sınıfların ders notları var. Selçuk sana doğrusunu verir.
Tamam hocam, peki.
Düzelt şu tabloyu.
İyi günler.
Ya nerede bu ya? Nerede? Ya burada buraya koymuştum. Bunun içindeydi.
Banu! Kızım açsana kapıyı. Babam seni soruyor. Kızım gelip babamı kutlasana. Avans bile almış.
Ya tamam, bir şey arıyorum. Geleceğim ben, hadi.
Bu şey nasıl bir şey?
Ya tamam geleceğim dedim Suna, bir git.
Şöyle antika, bordo taşlı, böyle şık bir broş arıyor olmayasın.
Ay, şöyle göz önünde bir yere saklayalım ki dikkat çekmesin. Yani şu evde size bir kapı çalmayı ben öğretemedim. Sen... Sen aldın değil mi? Düzenbaz.
Anneciğim. Yeter ama artık. Hem sen demez misin cana geleceğine mala gelsin diye?
O kadar basit değil Pelin. Anneciğimin bana emanetiydi o broş. Aile yadigarıydı.
Hırsız fare er ya da geç itiraf edecek çaldığını. O zaman ortaya çıkar işte broş.
Bakıyorum çok eminsin Deniz'in çaldığından. Sakın yanılıyor olmayasın.
Neden yanılayım? Broşun kutusu onun odasında bulundu işte. Hırsız o, besbelli.
Hangi hırsız çaldığı şeyin kutusunu odasında bırakır?
Baba oğul kızın avukatı oldunuz. Ayıp. İkinize de ayıp. Yok. Böyle olmayacak bu. En iyisi polise gidip her şeyi bir bir anlatmak.
Anneciğim ne gerek var şimdi polise?
Onlar gerekeni yaparlar Pelin. Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Anneciğim bırak şimdi polise gitmeyi filan. Hem gideceksin sorguydu şuydu buydu derken bir dünya tantana, işinden gücünden de geri kalacaksın. Biraz daha sabret.
İyi. Sabredelim bakalım.
Ben bakarım.
Annen evde mi canım benim?
Ay, bir bu eksikti.
İçeride buyurun Berna teyze.
Acaba Mert gördü mü? Yok ya. Nereden bilecek çocuk?
Müsait misiniz hocam?
Gel Selçuk.
Notumu gördünüz mü? Sizi bulamayınca C D aldım, bir not bırakmıştım size.
Gördüm gördüm de. Yanlış C D'yi almışsın. Al, doğrusu bu.
Peki. Aslında sizi rahatsız etmemin sebebi bu değildi.
Nedir?
Mert. Mert Demirhan.
Ne olmuş Mert'e?
Arşivde gönüllü olarak çalışmaya başladı. Meryem Hanım'ın dosyasını bulmuş. Ben de size getireyim dedim. Bana bir takım sorular sordu.
Ne gibi sorular?
Ne bileyim, işte hastalığın seyri ilginç gitmiş, onun da ilgisini çekmiş. Ben de devam etmesini istemedim, müsaade etmedim.
İyi yapmışsın.
Hocam bu arada konuşamadık. Meryem Hanım nasıl?
Al. Amerika'dan getirdiğim test sonuçları.
Deniz. Deniz bir dakika bekler misin?
Efendim Mert.
Ee, Selçuk Hoca ile konuşabildin mi?
Hayır, konuşamadım.
Bir dakika, bir dakika. Ee, sen...
İşim var Mert. Seninle uğraşamam.
Kütüphane kaydı. Ee, acaba kütüphane kaydını aktif hale getirdin mi sen?
Sana ne? Sabahtan beri tutturdum bir kütüphane diye ya. Senin başka işin yok mu?
Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ben senin yardımını istemiyorum.
Deniz. Deniz bir dakika.
İşte böyle Selçuk. Doktorların söylediği Meryem'in morale ihtiyacı oldu.
Peki hastalığın seyri konusunda ne diyorlar?
Önümüzdeki ay Meryem için son derece önemli. Test sonuçlarını bizle paylaşacaklar. Biz de bekleyip göreceğiz.
Umarım her şey yolunda gider.
Umarım.
Meryem Hanım'ın dosyasını ne yapacağımı bilemedim. Mert sorular sorup durunca da ben de size getirdim.
Dosyayı başka kimse görmedi değil mi?
Deniz de arşivde çalışıyor. Belki Deniz görmüş olabilir.
Deniz mi?
Deniz. Deniz bekler misin lütfen bir dakika?
Ne var Mert? Ne var?
Ben sana şeyi soracaktım.
Neyi?
Acaba son zamanlarda annenden hiç haber alabildin mi?
Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Hayır hayır ben sadece merak ettim.
Sana ne? Ne yapacaksın benim annemi?
Ee, çünkü ben seninle ilgilenmek...
Bu konu artık seni hiç ilgilendirmez. Anlaşıldı mı? Sen git yeni sevgilinle ilgilen. Benden de uzak dur.
Deniz. Ne halin varsa gör. Ben kimin için uğraşıyorum ya? Ben kimin için uğraşıyorum?
Deniz de mi gönüllü çalışıyormuş arşivde?
Yok hocam, o maaşlı çalışıyor. Yani maaş dediysen biliyorsunuz ufak bir meblağ karşılığında.
Hayır, Deniz'in çalışmak istemesine çok şaşırdım. Ya ben veriyorum zaten harçlığını.
Valla ben de Mert'in gönüllü olmasına çok şaşırdım hocam. Hemen sıkılır diyordum ama hiç sesi çıkmıyor çocuğun.
Mert'le oturup bir konuşmak lazım. Ya birkaç gün yurt dışına gittim, neler olmuş.
Neyse ben müsaadenizi isteyeyim. Derse yetişeceğim.
Tamam, sağ ol Selçuk.
Görüşürüz hocam.
Ha, Selçuk.
Efendim hocam.
Dosyadan ve Meryem'den kimseye bahsetme olur mu?
Merak etmeyin hocam.
İşte böyle. Broş ortada yok ama hırsız elini kolunu sallayarak dolaşıyor.
Geçmiş olsun canım benim. Geçerken çat kapı uğramasam hiçbir şeyden haberim olmayacak. Ben sana bu kıza dikkat et demiştim.
Neyse ben <laughs> davetiye bırakmak için gelmiştim ama bu durumda pek dikkatini çekmez sanırım.
Ne davetiyesi?
Derneğin yemeği için okulda satarsın diye düşünmüştüm. E malum senin çevren geniştir. Ama bu durumda sen <laughs> epey bir kendine gelemezsin.
Biz ders çalışacağız Pelin'le izninizle. Hadi Pelin. Görüşürüz Berna teyze.
Görüşürüz canım benim.
Ne ders çalışması be Solucan?
Kutuyu Deniz'in odasına koyduğunu biliyorum, itiraf et.
Hayal dünyasında yaşıyorsun sen. Git başımdan.
Ya sen itiraf edersin ya da ben söylerim herkese.
Söyle. Ben de gider babama Melih'in arabasını çaldığını söylerim.
İstediğini yap. Ben hiç kimseden korkmuyorum. Yalnız anlatacaklarımı o sahte belge düzenleme olayını da ekleyeceğim. İyi düşün.
Aç şunu Banu, aç! Uf, Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Al babacığım. Çok sevindim baba, hayırlı olsun.
Sucuk da aldım kızıma.
Teşekkür ederim babacığım.
Tam rüyamdaki gibi. Allah'ım çok şükürler olsun ya Rabbim sana. Yüzümüze baktı. <laughs>
Sen gelsene bir, bir şey konuşacağım seninle.
Görmüyor musun, işim var.
Sen bir gel dedim, gel.
Sabiha kadın. Bir de rakımı alsaydım. Canım çekti ya.
Al Kazım. Ne istersen al. Bugün bizim bayramımız. <laughs>
Nerede o broş?
Kimin o broş? Nereden çıktı?
Ya bak ödünç aldım ama şu anda hemen geri vermem gerekiyor, tamam mı? Verir misin lütfen broşu?
Demek söylemiyorsun. Benim de işim var canım. Pirzola yiyeceğim.
Ya versene şunu.
Ya ödünç aldım. Bende duracak.
Hırsızlık denir senin bu yaptığına, biliyorsun değil mi?
Haklısın. Ya gerçi benim huylarım var böyle işte. Köstekli saatten sonra bir de koleksiyonuma broşu ekleyeyim dedim.
Abla bak kötü.
Evet kötüyüm. Artık kötüyüm. Ben seni uyarmıştım. Bu yalan dediğin şey bulaşıcı galiba, ne dersin?
Ya ablacığım bunları unutmamış mıydık? Ya tamam ben aldım bak dersimi. Ne olursun artık geri ver şu broşu lütfen ya.
Ya kimin olduğunu bilsem vereceğim. Bilmiyorum.
Aa, delirtme beni ya. Ver şu broşu dedim.
Dur bakayım bir düşüneyim.
İnsan bir şey çalınca ne yapar? Hmm, saklayabilirim. Belki. Aa, rehinciye götürebilirim.
Ne? Rehin mi verdin?
Yani hani ben genelde öyle yapıyorum ya.
Ay çıldıracağım ya. Ay çıldıracağım.
Ee, Deniz, odama gelebilir misin? Bir şey konuşmamız lazım.
Bana müsaade canım benim. Davetiyeleri de bırakıyorum, satabildiğini satarsın. Hadi tekrar geçmiş olsun. Sen rahatsız olma lütfen, ben çıkarım. Hoşça kal canım benim.
Güle güle.
Gitti mi?
Sonunda.
Anneciğim, ben düşündüm de acaba taşra faresinin üstüne biraz fazla mı gidiyoruz?
Ne demek bu şimdi?
Belki de gerçekten Efe oynarken bir yerlere düşürmüştür. Kızın bir kabahati yoktur.
Ben senin kadar iyi niyetli olamayacağım. Eve yerleşti sustum. Param kayboldu sustum. Ama broşumun yok olmasını kabul edemem. O kız cezasını çekecek.
Ben bir su alayım. Hadi Banu, aç şunu artık. Alo aşkım, seni hemen görmem lazım.
Hadi kızım geç otur.
Ay eline sağlık baba.
Ee, Banu nerede? Niye gelmiyor? Banu! Hadi kızım yemek yiyoruz.
Benim acilen okula gitmem lazım.
E bugün de gitmeyi ver yavrum. Baban bu kadar uğraştı.
Ya ders notlarını okulda bırakmışım. Onları bulmam lazım.
Aa gitsin baba. Sonra hocası kızar, sabahlara kadar ağlar.
İyi madem git bakalım.
Ay dur. Sensiz boğazımdan geçmez. Al şunu.
Tamam hadi hoşça kalın.
Banu! Hele dur bakayım.
Ya efendim baba.
Al şunu. Bir daha da bana sesini yükseltme.
Teşekkür ederim babacığım.
Hadi bakalım.
Ellerine sağlık Kazım'ım.
Afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Hadi kızım.
Deniz niye ayakta duruyorsun? Otursana.
Hocam buyurun. Sizi dinliyorum.
Ee, son günlerde çok yıprandın biliyorum. Ama inan bana bu son olaylar seni yıprattığından daha fazla bizi de yıprattı.
Ama hocam ben...
Yapmadın biliyorum. Zaten bu konuşmayı da bunun için yapıyorum. Broşu senin almadığını biliyorum. Bu konuda sana olan güvenim tam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Peki ben Amerika'dayken broş dışında senin canını sıkan başka bir şey oldu mu?
Olmadı.
Ben senin yanındayken senin canını sıkan başka bir şey olmaz, merak etme. Ee, bu arada senin arşivde çalıştığını duydum. Senin derslerin zaten çok ağır. Ben e, sana ufak çaplı da olsa bir harçlık veriyorum değil mi?
Sağ olun hocam. Ama ben izninizle çalışmaya devam etmek istiyorum. Size yeterince yük oluyorum zaten.
Bana yük falan olmuyorsun. Ben senin çalışmanı istemiyorum.
Ama hocam ben bir sorumluluk aldım ve bu sorumluluğu devam ettirmek zorundayım. Yani Selçuk Hoca'ya söz verdim. En azından yerime birini buluncaya kadar ben orada çalışmaya devam edeyim.
Aferin. Sorumluluk sahibi olman çok hoşuma gitti. Ama yerine birini bulunca o işi bırakacaksın.
Tamam hocam.
Anlaştık. Evet, evet. Bu senin için. Amerika'dan döndüğümde evin bu kadar karışık olacağını düşünmemiştim. Onun için evde bunu sana vermeye vakit bulamadım. Bak bakalım beğenecek misin?
Hocam çok teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter. Çok güzel. Simav'daki evimize benziyor. Simav'da çok kar yağardı. Biz annemle...
Bak Deniz. Annene çok kırgın olduğunu biliyorum. Ama eminim o da şimdi bulunduğu yerde seni düşünüyordur.
İzninizle ben derse gidebilir miyim?
Peki. Hediyeni almayacak mısın?
Hocam çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın kızım.
Pardon anneciğim.
Lokum, geldim ben.
He, öyle mi?
Yanında biri mi var senin?
Evet tabii ki.
Gizemli lokum. Neyse. Hadi bekliyorum seni. Geç kalma, kapının önündeyim.
Anneciğim ben biraz hava alacağım. Otur otur çok sıkıldım.
Broş sende mi?
Rüyanda mı gördün, kafayı mı yedin? Vazgeçtim dedin gittin ya.
Bana bak. Senin başına öyle bir bela olurum ki bir daha beni başından atamazsın, anladın mı? Aklın şaşar, tamam mı? Ver dedim şu broşu. Al. Al bütün param bu Allah'ın cezası. Ver dedim broşu.
Hasta mısın kızım? Broş falan yok bende. Allah Allah. Bu da yeni numaran mı?
Sattın değil mi broşu?
Hey Allah'ım. Bizim kitabımızda camiadan kimseye madik atmak yazmaz kızım. Yok dedim. Uzatma.
Ah Suna. Ah Suna. Ah.